Merhaba arkadaşlar. Mekanik İşler kanalımızda yeni bir video ile karşınızdayız. Elimizde çelik alın hiltisi var. Sadece kırıcı özelliği olan bu hilti normalde çalışıyor fakat kırıcı özelliği çalışmıyor arkadaşlar. Darbe yapmıyor. Neden yapmıyor? Bunu söküp öğreneceğiz şu anda. Biz hemen çekimlerimize başlıyoruz. Sökmeye başlıyoruz. Aynı yere oldu.
Biraz iki sandalye buraya koysana.
Tamam. Arkadaşlar, kırıcının neden çalışmadığını bulduk. Şu gördüğünüz piston, yani kırıcı uca vuran piston buradan kırılmış. Parça kopmuş. Parça içeri kırıcıyı sıkıştırmış. Bundan dolayı kırıcı çalışmıyordu. Şimdi biz bu içindeki kırılmış olan parçayı çıkaracağız. Bunu da kaynak ile dolgu yapıp ondan sonra aynı şekilde şuraya bir tane conta atılmış buraya. Siyah contalardan, plastik contalardan yağ sızmasın diye. Contasını bulabilirsek bir conta atacağız. Tekrardan montaj edeceğiz. Görüyorsunuz sebebini. Kırılan parça kırıcıyı da sıkıştırmış oraya. Biz onu çıkarıp devam edeceğiz.
Arkadaşlar, pistonumuzun kaynak ile dolgusunu yaptık. Sizin de gördüğünüz bu şekilde her tarafını güzelce doldurduk. Şimdi contamızı takıp ondan sonra yerine yerleştirip gresimizi koyacağız. Sonra makinamız kullanıma hazır olacaktır. Bu şekilde piston yuvasına pistonumuzu takıyoruz. Bundan sonra diğer işlemlere aynen devam ediyoruz. Söktüğümüz gibi diğer parçalarda takıyoruz.
Kapatayım mı? Şarj 5 kaldı. Şarj 5 kaldı. Son video bu.
Bunun içine sokacaksın?
Yok. Arkadaşlar işlemimiz bitti. En son kırıcımızı da taktık. Şimdi test yapacağız. Çalışıp çalışmadığını hep birlikte göreceğiz. Normalde videomuzun başında da söylediğim gibi kırıcımız motor olarak çalışıyordu. Fakat kırıcı işlemi görmüyordu. Onun da sebebini size söylemiştim. Pistonda şöyle bir parça kopmuş. Ayrıyeten de kırıcının ucunu da sıkıştırmıştı. Ondan çalışmıyordu. Biz pistonumuzu tamir ettik. Bakımını yaptık. Şimdi test yapacağız. Dur, onu göstermek. Böylece bir aleti daha tamir etmiş olduk. Mekanik İşler unutmayınız. Kanalımıza abone olunuz. Teşekkür ederiz.